Biz ayrıldık arkadaşlar. Bu saatten sonra Halil'le konuşan benle konuşmaz.
Asıl bununla konuşan benimle konuşmasın lan. Eğer arkadaşlarınızı bölüşmezseniz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı arkadaşlarınıza el koyacak. O zaman Kaan'la Merve'yi ben alıyorum.
Sen Merve'yi niye alıyorsun sen?
Arada biz onunla dosyalara bakayım da. <laughs> Ya arada o kaleye falan geçiyor halı sahada da o yüzden.
O zaman ben de...
Bölüştünüz mü?
Az kaldı, bitmek üzere.
Yoksa arkadaşlarınızı alırım ha, bölüşüm. Tam yerine rast.
Ben de o zaman Erol'la Buse'yi alıyorum.
Erol olmaz. Olmaz. Semih'i al.
Tamam Gülşen, ben sende kalacağım. Bir sigara versene. Yok, Semih istemiyor. Tamam. Halil, ben senin taraftayım. Bir sigara. O zaman şöyle yapalım. Erol pazartesi, çarşamba, cuma sende. Salı, perşembe, cumartesi de bende. Pazar günü de öğleden sonra yüzme kursundan sonra sen alırsın, sende kalır.
Şurada gene buraya.
Sigara bakalım.
Ya şimdi sen de sigaranı a**ımın yıkıya. Kendine paket al lan.
Tamam, paket almaya gidiyorum ya, sen ver.
Şu Semih sende kalsın, aylık 400 liradan nafaka vereyim sana ya.
Bu arkadaşı isteyen yok. Semih'i alabilirsiniz.
Tam yerine.